Abi şu arkadaki kılıçla gitsene mi diyor ya uşara? Arkadaki kılıç? Bak abi orada gri bir şey var ya. Mızrak. Aynen abi onu altına al altı iki bacağının arasına. Tövbe sağlık Allah. Allah. Oradan yürüyerek gel abi. O, o. Ha Ali hala bu uçurur yani Aynen öyle. Aynen abi. Bu direkt ama sana... Bugün aramadım ama. Bilir o beni. Aramadım. Ya sen söyle be kanka. Çekilin. Abi şu mızrağı bir kere binsene. Kanka sen ne olsun istiyorsun ya? Yani ne olsun şu an? Alayım mızrağı sana mı? Tövbe tövbe. Bak bunu buradan alın. Rot set. Seviyorum o zaman. giydim ha bu tişörtü bugün bu arada. Abi ben. Abi cidden mi? Neden Niye? biliyor musun? Neden abi? Her neyse hazırsak başlayalım efendim. Herkese merhaba arkadaşlar ben karşıda var içi. Yip bir ama yoksa saykulu bir PUBG Mobile'ın. Oy. Ne tuttum bu arada. Bunu, İyisin abi. Bu da bir yeri galiba kırdı bu sefer. Sen, Sen bunda bunları düşün. Abi on sektir. E? 10 sektir. Ee? Yapıyordu yapıyordu. Abi yapacak sandım hiçbir şey demedim <laughs> o yüzden. <gülüyor> <gülüyor> Annen. Bir şey döküldü. Bunu sektirdim. Döndü masanın üzerine sekti. Masanın üzerinden bir sirva onu tuttu onu da düşürdü. Aynen abi. Bak işte. Sözke niye öyle adamı? adama? Yo doğru diyor aynen. Aa. Evet. Her neyse arkadaşlar tekrardan yeni bir en iyi vuruşa videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. En sonki videoda ne demiştim eğer hızlı hızlı güzel beğenicikler gelirse biz de hızlı bir şekilde bir haftaya gecikler ki tam bir hafta oldu galiba. En iyi vuruşları sizlere sunmaya çalışacağımı söylemiştik ve bugün cumartesi ve karşınızda 10 numara 5 yıldız en iyi vuruşlar videosu diyorum efendim. Hepiniz yapamıyorum. iyi değilim kafam iyi değilim. Ee, ve karşınızda... Ne var karşımızda ya? <laughs> arkadaşlar hakkınız helal edin ya. Aleykümselam abi Arıla İyi günler İyi günler abi Abi ne nereye? Ne yavşaklar. yavşaklar o kadar mesaimiz var. ki nereye gidiyor. <laughs> her, neyse, her neyse Dediğim gibi tekrardan hepiniz yeni bir hoş geldiniz diyorum efendim. Bugünkü hakemlerimizde bir adet e-sporcu kase var. Bir adet sasukecik var. Bir adet bavicik var. Bir adet de Hindistan'dan özel olarak getirdiğimiz bir hakemciğimiz var. Kendisinin adı Trotschuk. O aynen Hindistan. Ben Hindistan'da bu mumya seti açmaya gittim mi? Oradan bir de bunu alalım dedik. Bu YouTuber alalım dedik. Bir de Trotschuk var hocam. Bildiğiniz üzere zaten sizler de yorumlara en iyi seçtiğiniz 3 tane vuruşçu numaralarıyla beraber yazmayı unutmuyorsunuz. Bizlerin de puanları eklendiği zaman kim kazanırsa biz onlara bir ucu ödül veriyoruz. Bilgi dahiliniz olsun. O yüzden fazlasıyla önemli diyorum efendim. Güzel beğenikler atarken sizler de hazırsanız başlatıyorum izlerize. Başlayalım abi. Hadi bakalım. ilk İlk vuruştaki adamın isme bakar mısın hocam? Allah. Neyse izleyelim. Ne oluyor? Nereden gördün bu adamı? Oy. Güzel. 301 metre havada zıplayarak bir de bayağı yükseğe zıplamıyor mu ya bu? Bu ekstra çıkıyor işte abi. Bir ekstra bir yukarı çıkıyor. Yani şurada bir uçak iyi e drop uçağıyla gider gider. Yani güzel 9 diyorum ben. Bence daha iyisi gelir abi 8'de başlattım ben. Tamam ben 8. 8. Peki 8 8 abi. 7. 7 geldi Trostan. Aynen. Düşürdü ne öldürdü. Uyyy. Güzel gözüktü. Sizi kaçırdığın nokta şu bir de. Adam da havaya kalkıyordu bu arada diğeri de. Böyle garip bir görüntü olmuş burada. Bir de head vurmuş. Çok iyi. Güzel. Evet havada vurmuş. Ben buna da, e, buna evet. da 9 derim ya. Ölmesine verdim bu ben puanı de dokuz da. 9 derim abi. Çok abi. Adam o bir de oldum. head dokuz vuruyor. Böyle görünmüş abi 9. Evet, adam bir de head vuruyor. Aha. What? Allah. Evet. Bir kör savaşçı oldu orada ufak. Ay. Ah, ay. Hareket güzel. Güzel. Edit de iyi. iyi. Yani çok güzel değil mi grafikler? Evet güzel evet. Gözüken, nasıl gözünüyor? Evet evet. Ya FPP oynasak bizde de öyle gözükür de. 9 dokuz hocam. 9'u var. Güzel. 9 aldı abi 9 aldı. İyi ee, güzel gidiyoruz. Alamadı. Aha. Aa, Android bu arada abi. Abi bu Android Tate'in şeyi değil mi? Dur dur sigma bakışı. Oy. Ay. Bir de... O... Devamı gelir mi lan? Ya çok yükselmiştim. Çok, çok, Yükselmiştim. yükselmiştim. Yok yok. Bir anda olsa vuracak gibiydi yani. Bantanın içindekine dönecekti falan. Ben, hayır ben bir de inerken bir de öyle vuracak diye düşündüm. Yok yani 6 6 bu kötüymüş. Aynen. Rot mu bu? Ooo. Ne? <laughs> bu bayağı iyi bu arada. Nasıl Oy, yani? Araba kaptamış lan. Bir kim dakika. ki bu. Bu kurgu. Kurgu bu arada. Kurgu. Aa bence bunu yorumlamadan geçelim. Babaannemin, Aa, ba babaannemin kurgu değil dediği video kardeşim. Bu kurgu hocam. <laughs> kim bu gerçek bu bu, bu, bu bu, kim bu kim? Kesin senle. Onu ne? on nereden ayarladınız? Nerede? <laughs> bu arada iyi ayarlamış. Drot. İyi ayarlamış. En son DBS'de de bir arsik yapmış. Abi Drot. Hiçbir maçta 4 kilo varken devam etmez. 3 kilo varken devam etmez. Aynen öyle. Burada bir dümen var hocam. Yok yok. Şaka Abi, maka. 10 daha bir daha diyor ya, Ben de of diyorum hocam siz. Ben of diyorum. Ben 8 diyorum bu arada. O kadar da beni bir tavlamadı yani bu. Apart Aynen trot. Öyle yani. Çok da tamam, de, e, tamam, Evet DBS DBS'de okey planları patlattı. Abi harbi DBS memnun soru yanası Abi. Ha, buyur. Ben çünkü <laughs> YouTube'da bir milyon abonem var abi. <laughs> <Birle alaka? gülüyor> <laughs> kacanın, kacanın, kaçacak, Sen be. niye insanları taciz ediyorsun oyunda önlerini kesip abicim bana abone bilsin diyorsun Taciz ediyorsun Hı -hı kardeşim yok, hayır kardeşim ihtiyacı olan falan Sen nereden biliyor bu ihtiyaca bak bak adam oyununu oynuyor senin yaptığın muhabbete bak Ben bunu da puan ben burada karakteri de puanlayacağım bekle Youtube'da 1 milyon abonem var abi Bana abone izin <laughs> RP diyeceğim abi Eğer kanalıma aboneysen abi sana bir RP diyeceğim tamam mı <laughs> Ya <Kötür> koymuş <laughs> mi gerçekten bu maymun? <laughs> bu da 2 ben puan abi bu? iki puan veriyorum çünkü o oyuncu <laughs> o bu bu, bu oyuncu benim mutlu oldum abi öyle düşünün mutlu bak öyle düşünün bak herkes mutlu olmaz ama maalesef anla önünü oyununu oyna kardeşim bu Hiç oyun bilemedim. Barbie giydirmeci oyunu değil evet. bu oyun vuruşma oyunu çarpışma oyunu anlatabildim mi savaş oyunundan bahsediyoruz yaparız, aynen. aynen öyle aynen Barbie'yi de kranlı giydirirsin he. kendine giyersin Kim de en giydir ben 3 diyorum 2 2 Sos kesen puan ister misin? Ya. Yok ben... <laughs> yani senin geleceğin şu adam mı olacak? Ben böyle bir bakıyorum. Olur hocam. Sos kesen o meryonu. Adamsın lan sen. İnsanları mutlu ediyorsun. Hadi burada ne oluyor? Pardon Oy. Ee? Karbon mu? Güzel Ayy, Ay. Ay karbon. Bir dakika, bir dakika bir bak bu hiç beklemediğim bir şeydi bu. Editi de çok iyi yapmış. Bu direkt editör olsa ben o kadar Evet. 2. Evet. 10. 10. 10. 10. Çok tatlı. Çok tatlıymış bu. Helal olsun. Helal olsun bu arada. Aha. bak zaman? değil mi lan bu? Ama şey masaka. Evet abi. abi. Babacım uy. Ay, Eda daha yok olmuş. Ya ama şeydeki daha iyiydi. Demince izin sukuldaki daha iyi. Hem daha uzaktı hem de bir de arkadaki adam vuruyor. O da havaya kalkıyor falan derken. Hani o ilk baştaki daha iyiydi. Buna ben 7 falan veririm. Aynen. 8 8 aynen. Vurdu Aha. bir. Oy. Yapma, yapma. Tıkatma. Ne? Oy. Nasıl yapabiliyor yorum yok. bunu? Yorum yok. Okey. Abi Dur, sen Dros sen anlarsın. Ben. Nasıl yapıyor bunu? Aa ben buna direkt 15 veriyorum. Bir dakika, bir dakika. Metresi görünmüyor. Metre yakından... 100 metre daha yakın çünkü. Hayır, 100 metrem daha yakın. Evet. Hemen hemen ya böyle çamur atmaya. Aynen. Aynen. Bu arada... 10. 10. 10. Abi 10 hak etti ya. Hak etti. Iskalamıyor yani çocuk hem. Aha bir sikrim abi. Sikrim ve kulaş geliyor gibi. Fena bir şey geliyor sanki. Kıymış oynadı. <laughs> Kardeşim... Allah Allah VIP <laughs> <Yani bir> UCKZ <oyuncakazi. gülüyor> Bu arada bu açıyı almak dediğimiz bir olay işte karşınızdaki bir adam olduğu zaman Geçen gün bizde mesela konjur ben mavi ölmüştük birisine <laughs> Ve onun gibi düşünün bu açıyı almak arkadaşlar bu Çok güzel oynamış bu arada <laughs> 9 sırada <laughs> Evet evet 9 9 sıra. Bu arada 10 mermiyle 10 mermisi var değil mi? Kaç mermisi var? Bir vuruyor öyle lot var lot 8 mermiyi de alıyor. 9 ya. 9. 9 9 9 Bu var ya. Evet Kesin evet. Etmezsen, var ya. Evet o da doğru. Ney? Vay. Ney? Vay. İşte, <laughs> git. Bu ne? böyle bir şey yok bu arada. Bir dakika bir dakika. <laughs> bu arada bu bu, bu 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 bu, ne oğlum? Abi soldan da çıkıyorlar, bölgeden de çıkıyorlar. Bir de sıkıyorlar, sıkıyorlar direkt. What? O, o, o. O. Bu abi yani. bu arada, evet. devam etmeyelim. Bunu lazım. izlemeye devam etmeye gerek yok vallahi. Harbi bu 10 bu. Alihan da 10 veriyordur buna. Hepimiz topluca verelim bu adama. O kadar değil hocam. Hocam o kadar. Bu ne ank? Hoşuma gitti yani, arada, arada, arada bir arada bir böyle bir olay oluyor ya. Arada bir böyle bir vakit geliyor anladın mı? Gerçekten. Aynı. Tamam, abi zaten. Çok Aynen. Vuracağını abi. hissediyorsun böyle. Ya baksana. Bu kontrolle nasıl yapmışlar ama? Topu nerede şeyi nerede? Belli ama baksana AVM e AMR e oynuyor adam. Ama 3 3 3 çok iyi. <laughs> e do no, no. iyisin iyisin. Estuji muzi <laughs> izliyor. İzliyor baba. i̇yisin. İz, iyisin. Aynen aynen. Biz normalde bu bimbo muhabbetini yapıyorduk. Tam böyle yerip inip <laughs> yapıyor ama daha iyisi olur efendim güzel bu arada. Penceredeki adam vuruyor 9 veriyorum ben bu adama. 8 8 8, 8 abi. Penceredeki adam vuruyor taktaki -ta değil. O ne lan? Bu adamla pike çıkılmaz bu Hiç ne fikir. abi? İğrenç abi, bir abi. pik. Şuraya tablet oynuyor abi. Şu pike ki Allah. Bakın ne yapıyor abi? abi? Bir tane daha vardı hatırlıyor musunuz bundan önce? Aynı evet yeri. evet ama o, o çok daha pislikti. Bu gene evet, normal. Evet, karşılıkları da sağlamdı. Bu evet harbi sıkıntı. Bu Son iki arkadaş biraz oyunla çok bir alakası yok mu diyelim. Ne diyelim yani, bilemedim. Öyle, <laughs> yani, öyle abi, Türkiye çok... maçı Evet büyük ihtimalle öylesine girmişlerdir oyuna. <laughs> Son iki adam tam olmamış efendim. Yani iki veriyorum. 8 diyor ver, güzel <laughs> kılıç. Güzel kılıç. <laughs> Azerbaycan'a selam olsun kardeşim. Aha. Aha. Bu ne oğlum üstel? Ay bir ya setten 2 puan kırdım 8 Abi, en... o... Ya 3 puan kırdım 7 diyorum direkt. Ama bak 10 veriyorduk setten kırdık baba puanı. Vallahi Abi, ben şöyle böyle vuruyorsa. Bundan... Baya iyi, baya iyi, baya iyi. Aha kız Ne oluyor lan? <laughs> ne oluyor? <gülüyor> What? <gülüyor> Öldü bir dakika kamarında. burada niye oraya zoom atıp oraya zoom götürüyor? Çünkü boş ya abi kimse yok diyor. Tam ilerken vuruyor. Bu, bu, zoomda bu, bunu mu anlatmaya çalıştı? Şu, şu, an burada biri yok demek istiyor galiba. Kesinlikle evet. Aynen burada biri yok. Güzelmiş. Müzikten de kırdım 9 verdim. 9 müzikten puan verdim abi 10. Aha. vurman lazım diyor. Aha. Aha. Oy. Bak. Rajondur, <laughs> Rajondur, Rajondur. Main, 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 fight. main fighter, Rajondur babacım. Ya bu kaçın altında bıçak küçük kalmış yani. Evet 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 dokuz, güzel. Dokuz. Dokuzu var, dokuzu var. Helal olsun. Evet. Ne oluyor lan? Ay! Ay. Oğlum çok güzel gözükmüş lan pozisyon robotun beynini aldı abi. Robot yukarıdan füzeler falan. Bilmiyor. Çok çok iyi. Çok çok iyi. 9. 9. O planöre Bilmiyorum. buradan uçup emimi dördü koyarsan bir de arabaya binersen burada mavi götünü açıp twerk yapacak. O <laughs> kadar diyorum ben. <laughs> e Oğlum nasıl oraya ya. kadar çıkıyor? Arabaya vuracak. Mı? Lan ana Ara... Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer birazcık aracı güzel ayarlasa planöre biner ha. Vallahi biner. Baksana şuna. Nerede? Bak bak. Yapın lan şunu. Şuna bir şey yapsın. Kuru bir de de olsa yapsın. Ka. Harbi binermiş. Altından geçse binermiş altından. Harbi, geçse. harbi. Biraz açı ayarlamamış. Bu Adamı bırak On. işte gidiyor kanka. Miramara sürüyor. Yaptığın adamlık değil 8 veriyorum. 8 baba o. Aha. Olabilir abi. Adam niye hiç mi? Mermi... O. Ne en son düşüyor ama rispetto yani çok güzel kılıç. Çok düz gitmiyor mu? Yas Abi, iyi kontrol yok. var. Hayır emülatör mü bu evet. Emülatör. Bak sana şuna. Kontrol bayağı iyi ya. Ben söyleyeyim. Çok iyi. Biz oynamış. Benim Evet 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 evet. Normalde emülatörde bu zor bir şeydir. Mobilleri çok ayarlayabiliyor biraz da emülatörde bir o mermiyi düzeye götürmek çok zor. Helal olsun. 9 Dokuz. verdim. 9'u var. 9'u Dokuz Dokuz var, var hocam. Zor bir şeyse o. Ayy. Bırakın insanlar oyun oynasın. Yeter uçma uçtunuz sıçtınız. Bir salın be. 8. Bak. Şey giden arabadaki de vurma. Bir de karbon çıkalım oyundan direkt. Ay. Ay bir ya. daha vuracaksın. Ay. Ay. On abi. Oğlum. Biz vuruşu diyoruz arkada bir falan girdi ama orada. Evet orada biri saat ilk vuruşa şaşırıyordu. ikili vuruşa herhalde karşısında sülale yok. Aha. Aha. Çok az can. Ay. Ay. Helal lan Ömer. 10. 10. 10 bu arada. 9 abi abartmayalım. Keriye... Ne yapsın 50 mi vursun abi? 4 vurmuş işte adam. Güzelmiş. Bu... bu, benim benim olayı yapmaya çalışmış. Tam demeyecek ki harekette şey yapamadım ama. Bir AMR koyuyor bir de geri biniyor. Güzel. Ha, normal ama. Do dok, Do, 9 dok. da değil. 8 8. Abartma. evde yapılan Ne oluyor oğlum? Ay. Daha Ay. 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 Bak bu Hadi çok ben. güzel gözükmüş mesela anladın mı? Bu tam bak evet. her iki benim eli vuruşlar demek ki TikTok'ta güzel duruyor. Bunu istiyorduk çünkü. Verin puanı. Trot. Sosu. Abi, Dokuz takım arkadaşı var da geçiyor direksiyonu. Evet 10, 10. editten ve yapılış hareketinden dolayı 10 verdim bu arada. Takım arkadaşları 5 puanla. Evet takım arkadaşı 5 puan. <laughs> O adamlar nasıl koydu lan? bir bu da. Aha. Nice. Geliyor. Loda geçti. Abi çok tatlı. tatlı. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Bir daha isteyeceğim bu arada. Harbi açtım adam vurmak çok zor. Bir dakika. Karşı adamda da bir sıkıntı var. Bak, ben ya. sana. Karşıdaki adam biraz böyle takım yani karşı adamlama sıkıntı var. Buraya girdikten sonra bloklanıyorsunuz. O yüzden böyle ya birisi ölmeye girecek buraya anladım. Valorant'taki mantık gibi. Şöyle bir aç oluyor. Aynı. <laughs> bir tanesi sağa direkt kayacaktı, o düşecekti, diğeri vuracaktı. Hayır, Ama Evet, zıplayarak da girse içeri bir şey olmayacaktı. Bu tarz hareketleri yapmak gerekiyor. Çok fazla yoksa böyle gördüğün main fight kaybedi daha oyun başı. Diğer 4 kişi gitmiş. Gerçi bunda bütün arkadaşlar gitmiş, bir kişi kalmış. Main fight'ini korudum diye 9 veriyorum kardeşim. Çok tatlı oynamışsın bu arada ne, burada. Niye 8, 8 kanka? Niye 8? Mesela niye şeyini beğenmedim bu çocuğun açısını. Uzileri var. Bir tamam. <laughs> 4 kişi olsaydı tamam. 8 -9 Tamam sayısı. tamam. 10 adamın alması için ne yapması lazım abi? Ne yapsın? Televizyon adamları kafasına mı çalsın? <laughs> Mesela yani anladım Yapamaz. Yani olsa onu da yapacak bu adam. Belli kafaya koymuş. Adam, tamam adam Çanakkale bir kurumuş işte meyilini. Gayet on numara 500 dolar olmuş ama ben şey diyeceğim ya. Yani e, nerede oh, o? Tamam, ilk baştaki ilk baştaki. İlk, baş... e, i̇lk, başta oğlum. İlk baştaki abi, ilk başta değil kanka. AMR vurdukları değil mi? Tamam abi. o işte o işte. Tamam o ilk başlardaydı. Bu güzeldi. Bu güzeldi. <laughs> bu da evet bu, bu benim bu, bir tanesi bu. bu. Bu iyiydi. O iyiydi. Yeri neredeydi lan? Aa, Aa bu orada orada. da çok iyiydi bu arada. AK ile değil mi? Aha <laughs> bu, bu. Aa, bu, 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 bu. bu da bu da çok felaketti. Bu da ilk girer. Evet o göz atan da AK ile vuran da çok çok anormaldi yani onun yaptıkları. Bu da çok güzel gözüktü. Yani çok estetik olan vuruşlar da var bu arada. Çok garip olan bu da. Bu, bu, bu ne ya bu? <laughs> yani Fenasal. sal. Fena Gerçi şu da çok iyi adama. Motorla girişinde sanırım. Yani motorla mı giriyordu buraya? Motorla bu Başta motorla giriyor. Tamam girişe baksana. <laughs> ha canı da yokmuş bu adamın. Evet, evet. Abi geleceğini düşünmüyor <laughs> ki kaldırmaya geliyor. Bu arada buna 10 verdik değil mi biz? 9'du ben. Ben 10 verdim. Ben 10 verdim. Ben 10 verdim, verdim hocam bu adama. Zaten Alihan güzel bir şekilde ekrana puanlamaları koyar efendim. Sizler de dediğim gibi yorumlarda en iyi üçlünüzü ve da dörtlünüzü fark etmiyor. Bunlara puanlarınızı vermeyi unutmayın diyorum. Geri iyi vuruşa bitiyorsunuz sonuna geldik. Güzel vuruşlar vardı. Sizler de böyle güzel vuruşlarınızı, kulaçlarınızı, buna benzer olaylarınızı bizlere yollayabilirsiniz. Görüyorsunuz zaten neleri daha çok böyle tavladığını bizim, neleri böyle daha çok düştüğümüzü, yükseldiğimizi görüyorsunuz. Buna benzer olaylarınızı bize yollamayı, bizim Discord sunucumuza girip oradan vuruşlarınızı bize aktarmayı sakın sakın unutmayın diyorum. Eğer videosunu izleyip videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. Ekranı yönetiyorlardan hangisi izlemek istersen onları tıklayıp onları izleyebilir. Bu akşam Türkiye maçını izleyebilirsiniz. Bu akşam önemli bir maç var. Milli takıma tek bir e, yürek. Böyle tam biz böyle ilk dediğimiz muhabbetlerin bir tanesi. İnşallah bugün de bir milli takımda da güzel böyle bir win'imizi alalım. Bir de eğer STG ile win'lerimizi alalım. Kafamız rahat olsun diyorum efendim. Halen daha de abone değilseniz de şuradan tıklayıp kanalıma abone olmayı sakın sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoları görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.